Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, küpe çiçekleriyle ilgili paylaştığım videoların altındaki yorumlarınızı tek tek okudum. Öncelikle herkese beğeniler için, yorumlar için, aboneliğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videolarımı paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Herkes videolarımı görsün. Onlar da çiçeklerle ilgili videolarımı izlesin, bilgi sahibi olsun arkadaşlar. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün videoların altındaki yorumlarınızı okudum dedim. Özellikle küpe çiçeğinin çoğaltımıyla ilgili yorumlar yapmışsınız. Bugün küpe çiçeği çoğaltacağız. Bunun için toprağı nasıl olmalı? Çiçeğimizin köklendirmesi olmalı mı? Nasıl ekilmeli? Kısaca bundan bahsedeceğiz. Şimdi ben diğer balkonumda büyük küpe çiçeğimden böyle iki tane yavru dalından kopardım. Bunlar gördüğünüz gibi filizleri, kökleri yok. Köklü de ekebilirsiniz. Yani topraktan çıkarıp kök olarak da ekebilirsiniz. Böyle dallarından da kopartabilirsiniz arkadaşlar yavrularını. Öncelikle toprağımdan bahsetmek istiyorum. Bakın, toprağım genelde tüm çiçeklerimi böyle yumuşak bahçe toprağı ile büyükbaş hayvanların gübresinin karışımı bir toprak hazırlıyorum. Bahçe toprağı, yani toprağı fazla, gübresi az olmak üzere. Mesela 2 avuç yanmış, kurumuş büyükbaş hayvan gübresinin içine bahçe toprağını karıştırıyorum. Sonra böyle saksılarıma hazırlıyorum arkadaşlar. Yumuşacık bir toprak elde ediyoruz. Toprağımız hazır. Ekilmeye hazır. Ben çiçeklerimi ekmeden önce saksının dibine şöyle 5-6 tane de küçük çakıl taşları oluyor ya arkadaşlar. Onlardan koyuyorum. Bu da toprağın hava almasını sağlıyor, nemlenmesini sağlıyor. Sizler de her çiçeği ektiğiniz zaman altına böyle 5-6 tane çakıl taşı koyabilirsiniz. Evet, toprağımız bu. Dediğim gibi tüm çiçeklerimi bu toprak ile ekiyorum. Toprağımızı hazırladıktan sonra içerisine böyle birazcık su koyacağız. Bu çiçeği ekmeden can suyu diyoruz arkadaşlar buna. Toprağımızı yumuşatıyoruz. Birazcık suyumuzu ekledikten sonra su kendini çeksin. Hemen çiçeğimizi ekeceğiz. Arkadaşlar, küpe çiçeği diğer çiçeklere göre yetiştirmesi birazcık zor. Yani ektiğimiz zaman kurumasa hemen çabucak büyüyor. Fakat bazı küpe çiçekleri nedense ekildiği zaman kuruyor. Özellikle dışarıdan aldığınız küpe çiçeklerinin, satın aldığınız küpe çiçeklerinin veya tüm çiçeklerin eve geldiğiniz zaman mutlaka toprağını, saksısını değişin arkadaşlar. Kendi hazırladığınız toprak ile çiçekleri ekiniz.
Bir de kurumaması için şimdi bunu ekeceğiz. Kurumaması için birkaç püf noktası var. Bunlara da dikkat ederseniz küpe çiçekleriniz gayet güzel büyür. Evet, nedir bunlar? Küpe çiçeği çok aşırı güneşi sevmez arkadaşlar. Ama güneşe de ihtiyacı var. Böyle bir çiçek. Ne yapacağız? Bunun için çiçeğimizi normalde gölgede bırakacağız. Evin dışında, balkonda gölge bir yer olacak. Ama günde 2 ya da 3 saat kadar da mutlaka güneş ışığı aldıracağız arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Güneş alması şart. Genel olarak gölgede duracak ama güneş de alacak. Bunu da siz balkonunuza ne zaman güneş geliyor ona göre ayarlayınız arkadaşlar. Suyu da severler. Susuz kaldığı zaman kuruma olabilir. Suyu da günde az az günlük suyunu veriniz. Onun dışında şunu da söylemek istiyorum. Çok güneşin altında su vermeyiniz. Ya sabah kalktığınızda ya da akşam serininde tüm çiçeklerinizin sulama işlemini yapabilirsiniz. Köklendirme yapılıyor mu diye, yapmamız gerekiyor mu diye soran sevgili arkadaşlarım. Küpe çiçeklerimin hiçbirini köklendirme yapmıyorum. Aslında tüm çiçeklerimin hiçbirini köklendirme yapmıyorum. Böyle kopardığım gibi şimdi sizlerle beraber ekeceğim. Suyumuzu verdik. Hemen şöyle parmağımızla bir küçük bir delik açacağız. Evet. Zaten çiçek ekmeyi biliyorsunuzdur arkadaşlar. Çoğaltmayı biliyorsunuzdur. Evet, bu şekilde yaptık. Ne çok sıkacağız ne de çok gevşek bırakacağız. Böyle ekeceğiz. Yine aynı şekilde şöyle diplerini de dolduralım açtığımız kuyunun, deliğin. Evet, şimdi bu doğal gübre toprak olduğu için şu an herhangi bir vitamine ihtiyacı yok. Ama şöyle bir ay falan geçtikten sonra bu küpe çiçeğimi ektim. Bir ay geçtikten sonra arkadaşlar ne yapacağım? Vitaminlerime başlayacağım. Bunlardan bir tanesi çay. Çayla vitaminime başlayacağım. Sonrasında çiçeğimin diğer vitaminlerle devam edeceğim. Kurumaması için, büyümesi için. Sizler de küpe çiçeklerinizin çoğaltımını bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi bunu ektim. Ne yapacağım? Dışarı diğer çiçeklerimin yanına koyacağım. Orada dediğim gibi birkaç saat güneş, Genelinde gölgede duracak şekilde büyümeye bırakacağım. Küpe çiçeği çok büyümese bile, hani hemen tuttuğun zaman büyümese bile büyüyor aslında da bazen kuruyabiliyor. Küçücük bir dalda bile tomurcuk verebiliyor arkadaşlar. Çabucak açan, tomurcuklanan bir çiçektir. Bakın şimdi bunu böyle ektik. Ben bunu sizlere tomurcuklandığı zaman yine videosunu çekip paylaşacağım. Gördüğünüz gibi böyle beyaz bir saksıya, biraz büyükçe bir saksıya ektik arkadaşlar. İnşallah bir haftaya tomurcuklanıp çiçeğini açacak. Evet sevgili arkadaşlarım, küpe çiçeği bu şekilde sizler de yapın. Toprağı çok önemli. Doğal gübreli toprak kullanın. Eğer doğal gübre bulamıyorsanız, bir köyünüz yoksa, benim bu konuda şanslıyım, bir köyüm var. Gübrelerimi, toprağımı oradan alıyorum. Sonrasında çiçeklerimi ekiyorum. Ama siz gübre bulamıyorum diyorsanız çay karıştırabilirsiniz ya da kahve telvesi karıştırabilirsiniz toprağımızın içerisine. 2 avuç kadar çayın üstünde kalan demini, posasını karıştırın arkadaşlar. Yine aynı bu şekilde harmanlayın. Sonrasında küpe çiçeklerinizi ekebilirsiniz. Evet, sizlerden gelen yorum üzerine ben bu çoğaltma videosunu yaptım. Yine benden istediğiniz bir video varsa çiçeklerle ilgili siz bana yorumlara yazın. Ben sizlere bu şekilde videolarla cevap veririm, paylaşırım sevgili arkadaşlarım. Evet, kanalıma bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.